Yine gecenin yarısı seni düşünürüm cano. Dön gel canımın canısı, seni bekliyorum cano. Sensizliğin hançer olmuş, saplanır içime cano. Kokuna hasret kalmışım, buram buram tüter cano. Sensizliğin hançer olmuş, saplanır içime cano. Kokuna hasret kalmışım, buram buram tüter cano. Günüm gecem sensin cano, yazım kışım sensin cano. Alın yazım sensin cano, gel yüzümü güldür cano.